Selamlar. Stator adındaki bu elektrikli araç, araba boyutunda diyebileceğimiz iki kalın lastik, birkaç kalın borudan oluşuyor. Ülkemizde böyle gösterişli modeller oldukça rağbet gördüğü için paylaşmak istedim. bin wattlık hub motora sahip olan Stator marka scooter'ın lityum iyon pilleri yirmi bir yedi yüz tipinde ve yüksek kapasitesi sayesinde yetmiş beş kilometreye kadar menzil sunuyor. Maksimum hızı ise kırk beş kilometre bölü saat. Gidon tasarımı ve göstergesi kendine özgü. Frenler için de özel bir mühendislik çalışması yapıldığı belirtilmiş. elli beş kilogramlık ağırlığıyla ülkemizdeki City Coco'ları andırıyor. dört bin dolarlık fiyatı duyunca iki boru bükmüşsünüz, söylediğiniz fiyata bak şeklinde küçümseme hissi geldi içimden açıkçası. Ülkemizin gençlerine bu imkanlar verilse çok daha iyilerini yapacaklarından şüphem yok. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.